Dayı diyor işe girince ilk maaşıma sana aslan alacağım dedi Winry'e. Vay be. Winry'e bak sen. Aha. Oo, bunlar indiler. Buraya inip de şunu vurmak istiyordum aslında da neyse. Wait. Dur, sakin. Şu yeleği, pompeliği alalım. Aa, adam geliyor, buraya geldi. Bak görmüş beni ya. Allah'ım, ikili bu da elimdeki de. Ha. Eğim kaçırdığım anda gümledik yani. Bomba. Gel gel. Gelmiyor da bak, görüyor musun? E ben geleyim bari kardeşim, ne yapayım? Bombayı da... Neredesin lan? Son anda. İyi pompaladım yalnız ha. Kendimle gurur duyuyorum şu an. Ya bir ses duymuştum ama tam olarak anlayamamışım ne olduğunu. Bundan dolayı gergindim işte. Demek botmuş. Popişkosundan vurdum biraz. Şimdi buna gelecek kişi nerede? Bir yerde duyuyorum. Alt. Lan Taha. Şurada bir yerde. Bak. Altımda. Bir dakika, bunları ben mi alayım ya? No no. Tamam, bunu da aldık. Trex'i alalım bir de. Geliyor geliyor, geldi geldi. Irgı kırık geldi. Başka buggy daha geldi. Öyle bir şey yok.
Lan! Öyle dur. Şimdi gel bakayım. Kaçma kaçma, gücüne gitmesin. Aa, bu başka yerden gelmiş buraya. Ne güzel çiftler loot. Adam gördüm yatan. 3 tane Groza yedinden. Çakalı görüyor musunuz çakalı? Diğer araba şüphelendirdi beni. 8x olduğuna göre keskin nişancı var. AVM. Evet dostlar, AVM'nin olduğu oyunlarda biliyorsunuz bir farklı konuşuyoruz. Neler diyorduk AVM'nin olduğu oyunlarda? Mesela AVM elime geçtiği zaman ne diyorduk? Arkadaşlar artık bazı şeyler için daha net konuşabiliriz diyorduk. Bu arada kaskı yeleği unuttum ve Aslan kardeşim sağ olsun yazdı. Kaskı yeleği almaya geri gidiyorum. Canlı yayında One Man Squad oynamanın da güzellikleri bu. Ha, gördüm gördüm gördüm. Bak şoka uğratacağım onları. Kankam görmedin beni değil mi? Ah be kardeşim. Geliyorum sana da. Yetişebilecek miyim acaba ya? Zor biraz. Biraz zor görüyorum bu işi. Yetişebilme ihtimalim biraz zor. Depar gelirse bir ihtimal. Kanka biraz sıçtın gibi hissetmeye başladım sanki ya.
Their vehicle is smoking!
Ercancığım. Yani hislerim doğru çıktı kardeşim. Ya sıçtın, sıçtın gibi hissetmiştim. Gerçekten sıçmışsın kardeşim. Adam da var adam. Sanıyorum şuranın içinde ya, evet. Ah be kankam. Birazcık yedi ha.
Bak çok kötü oldu ya. Çok kötü bir hata yaptım. Oğlum ben hem AVM gitti, hem bütün loot gitti, hem Trex gitti. Her şey gitti ya. Oğlum araç yok mu lan? Dediğim anda. Oğlum. Lan daha kaç tane yiyeceksin? Oha ya. Hadi yavrum. Oha. Hadi be. Abi artık tam ağzına attım. Yanıyor olması lazım şu an. Lan. Araç lazım dedik. Anında adam geldi ha. Yalnız aracın içinden geçmişiz tabi. AMR mi gördüm ben? AVM. Allah'ım kaybettiğim loot'u bana geri getirdi. Allah'ım çok büyüksün. Ya şu MG 990 demeyin bana abi ya. En sevmediğim izleyici tipi MG 990 aldı ya. Yani ben MG için nerede 990 nerede 660 kullanılacağı konusunda bilmeyenler için açıklama yaptım. Anlattım ben bunu. Şimdi abi bak anlatıyorum bir daha. 990'da saniyede 990 tane mermi atar. Pardon dakikada. Özür diliyorum. 660'da ise dakikada 660 tane mermi atar. Dolayısıyla 990 merminin kontrolü zordur. Daha zordur. O yüzden uzak mesafede 660 kullanacaksın. Yakın mesafede 990 kullanacaksın. Tamam, bu kadar. O yüzden uzak mesafedeyken 660'da tutarım. Yakın bir fight'e girecek. Tek tuşla zaten ben 990 alabiliyorum bunu. Ya şu aracım olsa şu eve gitmek istiyorum ama aracım olmadığından dolayı gidemiyorum. Zaten gidemezmişim. Tepem var çünkü. Oo zaten gidemem. Tamam. Oo herkeste AVM var. Köprüde fight diyor bunlar galiba ya. Arkam gelecek şimdi. Geldi bile. Bir kişi geldiler. Sıçtık arkadaşlar. Ağır sıçtık ha. Hadi.
Hadi be. Lan! Eyvah be. Tepe şimdi bize bak, bana bakıyordur çok büyük ihtimalle. Abi önce bunların çıkmasına müsaade edeceğim bu arada. Tümü çıkmasına müsaade edeceğim. Benim oralarda bir yerlerde olduğumu düşünüyor. 2v1 kalmış olma ihtimalim çok yüksek. İnşallah Trexler ölmüştür. Trexler ölmüş gibi duruyor sanki. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Adamların geçmesini bekleyeceğim. Yani geçerken vurmaya çalışacağım. Bunlar zaten yapabileceğim bir şey yok yani. Ben geçmeye kalksam şu an anında öldürürler. Önce onların geçmesi gerekiyor. Ha, ben gene fake sis yolu yapayım. Dayı alam öldürecek ya direkt. Arkadaşlar 15 kill 2582 hasar, yani 50 kere gitti dedim ya bu oyun. 50 kere gitti dedim bu oyun. 50 kere.